Herkese selamlar. Bir sözcük türleri sorusuyla karşınızdayım. Sözcük türlerinden de sıfat, zarflarla alakalı e, konuyla karşınızdayım. Hemen bakıyoruz. Bu cümledeki numaralanmış sözcüklerden hangisinin türü farklıdır? Yani isim mi, sıfat mı, zamir mi, zarf mı, edat mı, bağlaç mı, ünlem mi? Buna bakacağız. Genç adam derken nasıl adam sorusunun cevabı genç olduğu için sıfat olarak karşıma gelecektir. Üst taraf derken nasıl taraf dersem üst kavramını ben cevap olarak alıyorum. Sıfat olacaktır. Bir insan sözcüğündeki bir de benim belgisiz sıfatım olarak karşıma gelecektir. Ee, hızla çarptığını duydu ifadesinde burada bir tane benim neyim var? Fiilimsim var. Fiilimsi sıfat fiil olarak da karşıma çıkacaktır. Nasıl çarptığı ifadesini ben soracak olursam hızla sözcüğü fiilimsinin üzerinden e, sorulduğu için biz bu ifadeye zarf türü olarak da durum zarfı olarak karşımıza gelecektir. O taraf ifadesine bakacak olursak da e, hangi taraf ifadesinin cevabı olarak o sözcüğü de işaret sıfatı olacaktır. Baktığım zaman aslında taraf isim, insan isim, e, burada yine taraf isim, e, burada adam isim. Bunların hepsine ben baktığımda ismin etkilendiği bir sözcük var. Yani biz aslında sıfat için şu şekilde bir e, formülize işlemini kullanabiliriz. Yani sıfat artı isim bakıyorum. Sıfat artı isim, sıfat artı isim, sıfat artı isim ve sıfat artı isim. Fakat burada artık zarf artı fiilimsi olmuş. E zaten bize sözcüğün türünü sorduğu için dört numaralı ifade zarf olacaktır. Diğer bütün numaralı ifadelerim sıfat olacaktır. Bundan dolayı cevabım D seçeneğidir.